Merhaba arkadaşlar. 18 Mart iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Orada günü gününe attım. Bir tane bile videom silinmeden, kaldırılmadan orada teker teker bütün videolarım her gün atılmış şekilde duruyor. Ve başarımın %80'den aşağı olmadığını, iddiada başarılı olabileceğini herhalde sanırım bir sene olacak neredeyse. Bunu sizlere ispat ettim. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. İddiada para kazanabilir. Sistemli ve düzenli oynanılırsa kazanmamak esasında imkansız ama tabii ki kimseyi buradan zorlayamam. Kararı siz kendiniz vereceksiniz. Nasıl katılabilirsiniz? Katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefon indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubunun linkini tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 20'de Türkiye Süper Ligi'nde Rizespor Trabzonspor'la karşı karşıya geliyor. Trabzonspor ligimizde lider durumda. 29 karşılaşmada 21 galibiyet, 7 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 56 gol attı, 23 gol yedi, 70 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 4 galibiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Göztepe'yi 4-2'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmanın Trabzonspor 4 tanesini 2.5 üst, 1 tanesini 2.5 altla tamamladı. Rizespor ise 29 karşılaşmada 6 galibiyet, 5 beraberlik, 18 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 53 gol yedi, 23 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanı Kasımpaşa'ya 3-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşma 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı Rizespor. Saat 20'deki Süper Lig'deki Rizespor Trabzonspor karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat 22.30'da Almanya Bundesliga'da Bochum'la Borussia Mönchengladbach karşı karşıya geliyor. Bochum 25 karşılaşmada 9 galibiyet, 5 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 27 gol attı, 35 gol yedi, 32 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Fürth'ü 2-1'lik skorla mağlup etti. Goller açısından son 5 karşılaşmada 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı Bochum. Borussia Mönchengladbach ise 25 karşılaşmada 7 galibiyet, 6 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 51 gol yedi, 27 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Stuttgart'a 3-2'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından Borussia Mönchengladbach son 5 karşılaşmada 4 tanesini 2.5 üst, bir tanesini 2.5 altla tamamladı. Saat 22.30 Almanya Bundesliga'daki Bochum Borussia Mönchengladbach karşılaşması ile ilgili tahminim 10.5 alt korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyin. Saat 23'te İngiltere Premier Lig'de Wolves'la Leeds karşı karşıya geliyor. Wolves 28 karşılaşmada 13 galibiyet, 4 beraberlik, 11 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 23 gol yedi, 43 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Watford'u 4-0'lık skorla mağlup etti. Goller ise son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altta tamamladı Wolves. Leeds ise 28 karşılaşmada 5 galibiyet, 8 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. 29 gol attı, 64 gol yedi, 23 puan topladı ve son 5 karşılaşmanın tamamını mağlubiyetle tamamladı. Son karşılaşması kendi evinde Aston Villa'ya 3-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Leeds son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 üst, 1 tanesini 2.5 altta tamamladı. Saat 23'te Premier Lig'de Wolves Leeds karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 10.5 alt korner. Saat 23'te Fransa Lig 1'da Saint-Étienne'le Troyes karşı karşıya geliyor. Saint-Étienne 28 karşılaşma 6 galibiyet, 8 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 28 gol attı, 50 gol yedi, 26 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasman Lille'le 0-0 berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altta tamamladı Saint-Étienne. Troyes ise 27 karşılaşmada 6 galibiyet, 7 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 25 gol attı, 41 gol yedi, 25 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Bordeaux ile oynadı ve Bordeaux'u deplasmanda Troyes 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Troyes goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı. Saat 23'te Fransa Lig 1'daki Saint-Étienne Troyes karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 10.5 alt korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. İspanya La Liga'da saat 23'te Atletik Bilbao'la Getafe karşı karşıya geliyor. Atletik Bilbao 27 karşılaşmada 10 galibiyet, 10 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 32 gol attı, 26 gol yedi, 40 puan topladı. Atletik Bilbao'nun form durumuna baktığımızda son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Levante ile oynadı. 3-1'lik skorla Levante'yi mağlup etmeyi başardı. Atletik Bilbao goller açısından son 5 karşılaşmanın tamamını 2.5 üstle tamamladı. Getafe ise 27 karşılaşmada 6 galibiyet, 9 beraberlik, 12 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 32 gol yedi, 27 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Espanyol'la oynadı ve 2-0'lık skorla Espanyol'a mağlup oldu. Goller açısından Getafe son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı. Saat 23'te İspanya La Liga'daki Atletik Bilbao Getafe karşılaşması ile ilgili tahminim İkinci yarı handikap 1-0. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün tahminlerini, oluşturduğum kampanyaları, ekstra video tahminlerimi Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktım. Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri esneterek bir üst gole deneyebilirler. Ya da canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler. Ya da her gün yayınladığım nesine yüksek oranlı risk teşkil eden tahminlerimden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığı, tutma olasılığı çok yüksek olan, %90 üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analizleri ve iddaa istatistik verileri dikkate alıp emek vererek saatler harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız, siz de kazanmak istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklayıp tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğenileriniz bizler için önemli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.